Merhaba YouTube. Son zamanlarda internette bir şey fark ettiniz mi? Herkesin sesi, yüzü, hatta mimikler bile sanki bir yerden kopyalanmış gibi. Çünkü evet, artık yapay zekalar bizi taklit ediyor. Ve ben, ben burada uyarıyorum, bir gün beni taklit edebilirler. Umarım yapay zeka versiyonum benim kadar düzgün konuşuyordur. Geçenlerde YouTube'da Atatürk'e rap şarkısı söyletmişler. Bir yapay zeka tarihi figürleri bile sahneye çıkarıyor. Artık yakında Fatih Sultan Mehmet ile mukbang videosu gelirse şaşırmam. İşin şakası bir yana artık videonun gerçek mi yapay mı olduğu anlamak zor. Deepfake'ler, sahte mülakatlar, yapay zeka ile üretilmiş haber spikerleri, bu teknoloji bir yandan vay be dedirtiyor. Diğer yandan da nereye gidiyoruz biz ya dedirtiyor. Ben bile bazen eski videolarımı izleyince bu ben miyim yoksa yapay zeka versiyonum mu diye düşünüyorum. Belki bir gün siz bu videoyu izlerken ben dışarıda köfte ekmek yiyip gerçek benle yapay ben arasında seçim yapıyor olabilirim. Şaka bir yana bu teknoloji çok güçlü, mizah ya da yap, mizah da yapılır sanatta ama kötü niyetli insanların eline geçince gerçekler sahte arasında gerçekle sahte arasındaki o ince çizgi siliniyor. O yüzden gördüğünüz her şeyin hemen inanmayın. Bazen gerçek olan tek şey biziz. <clears throat> Peki sizce yapay bir gün bizi tamamen taklit edebilir mi? Yapay zeka bir gün bizi taklit, tamamen taklit edebilir mi? Yorumlara yazın. Birlikte tartışalım. Ve eğer beni taklit eden bir yapay zeka görürseniz ona bir selam söyleyin. Ama abone olmayı olmazsan olmazsan gerçek ki burada ona bir selam söyleyin ama abone olmazsın, gerçeği burada zaten. Kendinize iyi bakın, bay bay.